Bursamomentum kanalından herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar model soruların 20.siyle karşınızdayız. Bir alternatif akım sorusu. Görünüşte çok itici olan bir konudur alternatif akım. Hem böyle köklü ifadeler vardır hem sinüslü ifadeler falan vardır ama oldukça basit de bir konudur. Yani ön yargınız varsa büyük ihtimalle sıkıntı yaşarsınız ama ön yargınızı açtığınız zaman gerçekten belki de 10 dakikada kavranılacak bir konudur çocuklar. Şimdi şekildeki alternatif akım devresinde akımın etkin değeri. Evet, hemen bakalım. Akımımızın etkin değeri 4 ampermiş. Buna göre bobinin öz indüksiyon katsayısı kaç Henry'dir demiş. Şimdi arkadaşlar bobinin ohmik direnci de önemsizmiş. Normalde bunlara biz RLC devreleri falan diyoruz ama burada sadece bir tane bobin var. Mesela direnç yok, kondansatör yok. O zaman daha da basit. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şurası bir fonksiyondu. Yani V eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t'ydi arkadaşlar. Şimdi o zaman ben buradan şunu söyleyebilirim. Buradan yararlanarak bunun bir etkin değerini bulayım. V etkin. Biliyorsunuz V etkin de V maksimum bölü kök 2 idi. Hemen buradan bulacak olursam bakın V maksimum hop şurasıdır. O zaman V etkin eşittir 240 kök 2'yi kök 2'ye böleriz ve 240 volt olarak bunu bulmuş olduk. Peki şimdi arkadaşlar şunu düşünelim. I eşittir neydi? Mesela I etkin V etkin bölü Z idi. Burada Z dediğimiz şey zaten devrede sadece bir indüktans olduğundan dolayı nedir? Buradaki indüktansı yazacağız. O zaman yazıyorum hemen. I etkini 4 bulmuştu, vermişti soruda. Eşittir. V etkin 240'tır. Bölü ne olacak? Z. Hatta Z dediğimiz şey de burada arkadaşlar XL'nin kendisidir. Şimdi hemen buradan yapalım. Buradan XL arkadaşlar kaç çıkacaktır? 240'ı 4'e böleceğiz. Buradan da 60 ohm olarak çıkar. Peki XL neydi hemen onun formülünü hatırlayalım. Biraz böyle formüle dayalı bir konu gibi. XL eşittir. Burası da omega çarpı L'ydi arkadaşlar. Hemen yerine yazalım. Burası 60 eşittir. Omega'yı da biliyorsunuz bakın fonksiyonda şurada görebiliriz. Buradaki yani 120 dediğimiz şey sinüsle T arasındaki 120 nedir? Buradaki omega'dır. Çarpı L olacaktır. Buradan L arkadaşlar 1 bölü 2 Henry olarak çıkar. Yani 0,5. Evet arkadaşlar, bu da dediğim gibi oldukça itici görünen bir konu tarzıdır ama yani bir soru üzerinden bile bunları öğrenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.